Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Gebze Dilovası Ayazlılar Besicilik'te kurbanları gezmeye gittik. Maşallah hepsine. Hepsi çok iyi. Yaklaşık %20 veya 30'u satılmış durumda. Buraya gelmenizi ve görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten kurbanlıkların maşallahları var.
Abi maşallah.
Hepsi birbirinden güzel. Bu ahırda seçmek gerçekten zor. Bu ahırın hemen hemen %50'si satılmış. Daha büyükleri var. Bir tona kadar her bütçeye uygun hayvan bulunmaktadır.
Bir de enteresan daha o. Şimdi numune gibi. Bizimki nasıl numune gibi?
Maşallah diyelim arkadaşlar.
Geçen sene hani ışık başlı, ufak başlı.
Hepsi evet birbirinden güzel.
Seninki de hani grimsi tonu var.
Allah herkesin kurbanını mübarek eylesin.
Burada bir tırmık daha mal var. Bu da bizim geçen sene yaptık.